İmdat! Ulan yardım edin, yardım edecek kimse yok mu? Yardım edin, imdat!
Kaçamazsın Kerem komser, gel buraya.
Ulan bir bu eksikti ya, nereye kayboldu bu şehirdekiler, neredesiniz lan, yardım etsenize. Olamaz, çok yoruldum. <laughs> Olamaz arkadaşlar, daha fazla kaçamayacağım.
Şimdi yedim seni Kerem komiser.
İşte buradasın, ne yapacaksın sen ya? Ha, o da ne, ne oluyor?
Yettin Kerem komiser, yettin.
Ali sen de nereden çıktın?
Ulan sen de nerede çıktın kaslı velet?
Piyangodan çıktım, göstereceğim sana gününü.
Olamaz arkadaşlar, sizce bu mücadeleyi kim kazanır? Ali mi yoksa korkunç tren mi? Herkes fikrini hemen şimdi yoruma yazsın. Ali'ye destek vermeyi unutmayın. Her beğeni korkunç trene bir tokat olsun arkadaşlar. Bu yüzden beğen butonuna yükleniyoruz. Hadi bakalım, abone olmayı da unutmayın.
Beni yenebileceğini sanıyorsun ama yenemezsin. Göstereceğim sana gününü, tamam mı?
Öyle mi dersin? Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya, şimdi sana gününü göstereceğim. İşte böyle hoy.
Aa, ne oluyor?
Yürü git, bir daha gelme.
Arkadaşlar bu Ali ne yaptı böyle, az önce bir treni havaya kaldırıp fırlattı mı, bana mı öyle geliyor? Eğer Ali'ye oy verdiyseniz kesinlikle siz kazandınız.
Evet işte burada işim bitti. Tamamdır Kerem komiser, başka bir isteğin var mı?
Sağ ol Ali'cim, elinden gelenin fazlasını yaptın, gidebilirsin.
Sağ ol. Bu trene de yüz vermiyor, Allah Allah, kendini bir şey sanıyor. Hadi görüşürüz, ben biraz parka gidip oyun oynayayım.
Evet arkadaşlar, şimdilik onu atlattık. Herhalde dersini almıştır.
<laughs> O nasıl bir güçtü lan öyle? Kimden güç alıyor bu çocuk? Kesin Minecraft Fatih ailesinin beğenilerinden güç alıyor. Ulan Ali, bu senin sonun olacak. Göstereceğim sana gününü. Ben de seni çiğ çiğ yemez miyim oğlum? Hadi bakalım iş başına.
Evet bakalım Ali. Bugün gerçekten çok iyi spor yaptık beraber. Bundan sonra her gün böyle devam.
Evet Herobrine abi, ben de senin gibi çok güçlü olacağım.
Olursun olursun, merak etme. Yarın yine aynı saatte buluşuyoruz. Yemeğini ye, uykunu da al, öyle gel, tamam mı? Hadi bakalım, kendine iyi bak.
Görüşürüz Herobrine abi, merak etme, dediğin her şeyi yapacağım.
Of, nerede kaldı bu Ali? Nerede kaldı? Bir an önce çıksın şu spor salonundan. Ulan Ali, seni bir bulayım yapacağımı biliyorum ben, biliyorum. Ha? İşte orada gidiyor, tamamdır, yaşasın, buldum onu. Hemen takip etmeliyim.
Of ya, bir önce eve gideyim de ödevlerimi yapayım. Gerçekten çok aksattım. Spor yapmaktan hiçbir ödevimi yapamadım ya. Tabii bir de o sersem korkunç tren var. O da bütün işlerimi aksattı.
Şimdi görürsün sen. Hadi bakalım çarpma zamanı. Geliyorum Ali. Hop, işte böyle.
Olamaz korkunç tren, yine mi sen, göstereceğim sana gününü.
Evet yine ben sıkıyorsa gel de yakala bakayım, gidiyorum.
Korkunç tren, bu hatayı yapmayacaktın. Bitirdim oğlum seni. Nereye kaybolduysan çabuk dışarı çık. Sana diyorum acil dışarı çık. Mahvettim bu sefer seni. Ha? Bu da ne ya böyle? Nereye kayboldu bu? Burada bir çukur var. Allah Allah.
Ne bu ya? Şöyle bir bakayım şuna, bir ayağımı sokayım. Bu tuzak falan olabilir mi ya? Allah Allah, şunu şöyle birazcık kontrol edeyim ben en iyisi. E, böyle tuzak mı olur? Tuzak falan değildir bu. Şöyle bir kere daha zıplayayım bakayım şuna.
<laughs> İşte hapsettim onu, yaşasın, içime hapsettim onu. Sıkıyorsa şimdi sesini çıkar Ali.
Olamaz arkadaşlar. Olamaz arkadaşlar. Korkunç tren Ali'yi yedi, midesine indirdi. Onu durdurmalıyım. Korkunç tren, bunu sen istedin. Hadi bakalım şöyle hemen. Evet, az kaldı. Kilitlendik arkadaşlar ve şöyle atalım şunu. Bu kadar. Tamamdır. Hemen yanına gitmeliyiz bir an önce. İşte böyle arkadaşlar, inanamıyorum, onu bayıltmayı başardık. Bir önce içine girip Ali'yi oradan çıkarmalıyız. Oğlum bunun içi var ya büyülüdür, ne yapacağız şimdi? Her şey senin için Ali, geliyorum. Hadi bakalım, şuradan girdi galiba. Hop. Olamaz. Arkadaşlar geldim sonunda ama olamaz, burası da neresi, nasıl çıkacağım şimdi buradan? İçimde kötü bir his var arkadaşlar. Umarım Ali'yi bir an önce bulup kurtarırız. Ha? Ulan ben yukarı nasıl ulaşacağım? Bu korkunç trenin içi nasıl bir şey böyle, bu kadar büyük olması imkansız, kesin büyü var burada. Bir dakika, şurası bir platforma benziyor. Evet, bir blok değil bir platform arkadaşlar. Ulan ne oluyor? Olamaz anneciğim. Anneciğim tamamdır. Son anda inanamıyorum. Burada yolumuza devam ederken çok dikkatli olmalıyız. Hayır, kayıyorum ulan, karşıya kadar nasıl gideceğim? Çok kötü kayıyor arkadaşlar. Şurada bir tekne var. En iyisi şu tekneye atlayıp gitmek. Hop şöyle atlayayım. Tamamdır. Hazır mısınız? Şimdi son sürat karşıya gidiyoruz. Hadi bakalım. Hop işte böyle. Oha çok hızlıyız arkadaşlar. Bu da ne böyle, inanamıyorum. Hadi bakalım şöyle gidelim. Hop işte çıkışı buldum. Olamaz, kayıyorum. Tamamdır. Son anda atladım. Hayır, orada zombi çetesi var. Umarım burada işimize yarar bir şey çıkar. Hemen bakıyoruz. Hop. Bunlar da ne? Tamamdır. Hemen şu zırhları da şöyle alalım. Galiba komando olacağız arkadaşlar. Şöyle hop, bu da tamam. Tamamdır. Galiba şimdilik hallettik arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi hemen çatışmaya giriyoruz. Alın bakalım sersemler. Siz burada ne işiniz var? Demek sizi de yedi, öyle mi? Bunlar kolaydı. Hadi bir an önce yolumuza devam edelim. İşte burası, hop şöyle tamamdır. Lan burada yazı mı yazıyor, bana mı öyle geliyor? Fakir ve Kerem komser kardeş mi? Nasıl yani? Ben fakirle kardeş miyim? Evet kardeşim tabii ki de fakir benim ama öz kardeşim değil, öyle değil mi? Arkadaşlar bu sorunun cevabını bilenler hemen yoruma yazsın. Evet mi hayır mı, hangisini işaretlemeliyim? Galiba ben hayıra basıyorum. Fakirle kardeş değilim ama onu kardeşim kadar çok seviyorum. Hadi bakalım hop. Ha, olamaz, nereye geldim arkadaşlar? Bu CHOO CHOO Charles, ne istiyorsun benden, ne istiyorsun Ali'den, ne işin var burada?
Korkunç treni ben yönetiyorum Kerem komser. Buraya gelmekle hata yaptın.
Hata falan yapmadım, tamam mı? Ali neredesin? İşte buradasın.
Kerem komser beni buradan çıkar da şuna haddini bildireyim İyiyim.
Sakin ol, onun haddini ben bildiririm, şimdi görürsün sen.
Hiçbir şey yapamazsın.
Öyle mi dersin? Bu silahı görmedin herhalde.
Aa, hayır.
Al bakayım, al bakayım.
Ulan ne yaptığını sanıyorsun?
Olamaz arkadaşlar, bu sandığımdan daha da güçlüye benziyor.
Bırak beni. Aa, göstereceğim. Gece döneceğim, mahvedeceğim seni ya.
Al bakayım şunu, işte böyle. Hop, tamamdır, kazandık. Ali iyi misin Ali? Sana diyorum iyi misin?
İyiyim Kerem komser ama beni buradan çıkarırsan çok daha iyi olacağım.
Merak etme, hemen çıkaracağım seni oradan ama Ali olmuyor. Kapıyı nasıl açacağım? Şalter yok.
Nasıl olur Çoço Charles'tan bir şalter düşmüş olması lazım.
Doğru söylüyorsun, şöyle etrafa bir bakayım. İşte burada arkadaşlar, tamamdır. Hemen alıyoruz ve şöyle koyuyoruz. İşte artık serbestsin. Hadi bir an önce buradan gidelim. Yoksa korkunç tren uyanacak ve geç kalacağız. Hadi.
Tamamdır, hemen arkandayım.
Arkadaşlar desteğiniz için sağ olun, hemen buradan çıkıyoruz. Hop. Hadi Ali çıkıyoruz, çabuk gel sana diyorum. İşte böyle, tamamdır. İyisin öyle değil mi?
İyiyim Kerem komser. Bu korkunç tren beni tuzağa düşürdü. Ama sen beni kurtardın, çok sağ ol.
Önemli değil, bir dahakine çok daha dikkatli ol, tamam mı? Sana bir şey olsaydı fakire ben nasıl cevap verirdim ya? Neyse ki son anda kurtardım. Fakir ne yapıyorsun burada? Kerem komser iyi misiniz? Bu korkunç tren niye yatıyor burada? Kötü bir şey mi oldu? Evet fakir, kötü bir şeyler oldu ama merak etme, Minecraft Fatih ailesiyle hallettik yani. Oh be, ben de onu bir an, oh be, ben de öyle görünce kötü bir şey oldu sandım, başınıza bir şey geldi sandım. Yani neredeyse geliyordu, son anda kurtardık işte Ali'yi.
Evet abiler ablalar, size de çok teşekkür ederim bana yardım ettiğiniz için.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son anda bu tehlikeyi de atlatmayı başardık. Tabii ki de destekleriniz olmasa asla ama asla başaramazdık. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir Minecraft Fatih ailesi. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de o sırada şu korkunç treni demir hapishaneye atalım da bir daha oradan çıkamasın. Şimdilik hoşçakalın, güle güle arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz, bay bay.